Sendeyiz kanks.
Rammus sana bir soru soruyorum ablam benim abimse dayım da eniştemi siktiyse ben seni nasıl götten çatır çatır sikerim.
<laughs> Geri zekalı.
İslam neler yaptın seni gördük alev alev yanmaya başladım söndür beni İslam bu am senin.
Eyvallah. Eyvallah güzellik. Çok teşekkür ederim. Yanan yerini söndürebilecek arkadaşlarım var. Bana adresini bırakman yeterli kanks. Bu amına koduğumuz salak çocuğu. Sen şimdi mangafa beni iyi dinle. Şimdi o senin bacın olduğunu düşün. Sen bu ciddi bir konu. Sen şimdi yazlığa gittiğini düşün. Bacın evde tek başına. Ben gidiyorum eve. Huu, uy. Düşünsene bir. Sen yazlıktası kardeşin evde tek başına. Ben gidiyorum sizin eve. Çat, kü, patara, kuturu. Oh yeah, motherfucker. Şap şuk şok şuk şok şok şok. Düşünsene. Kötü olursun ha. Benzi yapmamalısın.
İslam gece evin etrafında kızlar seni kesiyormuş. Dışarı çıksa da görsek diyorlarmış. Öyle bir söylenti var, doğru mu?
Çok doğru kardeşim. Sen ne de dedin ya? Benim bundan niye haberim yok? Ne o çekilsin ki ben şey çok sağ ol.
Dünyanın en yakışıklı, en taslaklı, en çok sevilen bütün kızların hayali olan yayıncı Ferit abi sana abone olmak istiyorum.
Ha, yanlış kanala geldin oğlum.
Abi şu amina koyduğumun donatellerini kaçırma amk. İyi her küfür ettiğinde kumbaraya para atacaktın, ne oldu o iş?
Hı. Ayın on beşine sonra başlayacağım. Yana dur lan. Babama diyeyim bana yüz T L'lik yüz tane bir lira verse bak. Benden onu geri alır dört yüz lira. İslam. İslam. Ben sana bir ara yüz lira ver dedim İslam. Hatırlıyor musun İslam? Şimdi bana dört yüz lira ver çabuk. Para ihtiyacımız var. Hadi İslam.
İslam abi bugün mini etek giydim diye işten kovuldum, neymiş efendim malafat gözüküyormuş, böyle bir şey olabilir mi sen söyle benim yarrağım sence nasıl?
<laughs> Harika. Alt tarafta sarkıyorsa bayağı büyüktür galiba. Maşallah. Aslında sana ya oraya bantlayabilirdim diğer bazılarına ama neyse salak salak muhabbetlerini diyorum ya. Siktir olup gider misin aman aman git başka kanallara dön tata. Yeni gene kardeşlerimiz o arada ve aleyküm selam. Herkesin bugün bugün günlerden ne? Herkesin çarşambası mübarek olsun. Hoş geldiniz kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Bugünkü yayını geç açmamın sebebi benim bir tane küçük bir kardeşim var. Adı Doğukan. Şimdi bir boksanda kardeşime gittim. Güzel bir bayramlık kıyafetler aldım. Pantolon aldım. Abilik görevimi yerine getirdim. Ve bunu yaparken çok zaman kaybettim. Çünkü beyefendi bir şey beğenmiyor. Abisi olarak üst baş aldım ona. Ve şu an mesela şunu dedim. Doğukan! Doğukan!
Normalde böyle değil yani gelmesi lazım ama yerde de değil. Ana! Evde siklemiyorum galiba, anlamadım. Ya oğlum siktir git ya.
O boruyu tam bir profesyonel gibi ağzına alıyorsun İslamcım.
<laughs> Biliyorsun sen de bir işleri bakıyorum da. Aferin sana kız.
Keneke şu bahçeye hortumuyla nargile içme kurban olayım sana.
Niye lan kanka niye nasıl ki mat hortumuyla nargile içmem? Bir saniye. O zaman bana bir tane şey al. Ee, şu şu çubuğun bana siyah lazım. Satamam aranıza. Şu çubuğun siyah lazım benim. Ya şu mavi kutu oluyor amına koyayım. Şey gibi tövbe tövbe. Yani nasıl desem. Titreşimli şeyler var ya. Pili takıyor hani böyle titriyor sonra bir şeyler yapıyorlar. Duvarı falan boyuyorlar ona. Ona benziyor. O yüzden olmaz. Bu ben Çınak maaşın için çok şanslanım. Kesene bereket sedeş.
Reis seni beyaz dağcar aynısından yolayım mı ha ha ha.
Ha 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 ha. Sen Tuğba gitgide komikleşiyorsun kız. Valla senin önüne bir sürü erkek çıkması lazım. Çok komiksin çünkü. Senin çocuğun mocuğun da olmasın. Bak şu an komiksin ya. Çocuğun olursa keşke komik olur. Adam ölüm ihtimali çok yüksek. Adamın biri geldi buraya. Girdi daireye. Bu bot olma nasıl yüze kaç? <laughs> Tip bir garip amına koyayım. Bu da bot. Oğlum burada bir sürü bot var. Bunlar bot bot bunlar bot. Salak amına koyayım, bizim Gökhan gibi oynuyorlar. Enteresan. Bot öldürmek acayip keyifliymiş. Bunu sürekli yapan... Az siktir. Az siktir. Az siktir. Az siktir. Kafamın içi gözüküyor. Oh be. Salyalı kapattım onu.
İslam abi bunlar senin golfe meraklısınlar sikte kurtulsunlar.
<laughs> Ya en son ne yapacağım? En son hepsini alacağım. Çatır çutur sikeceğim. Seçerken de atarım bir tane popüler bir porno pup mudur, çop mudur, çup mudur oraya atarım hepsini.
Selam İsloş'um ben gecelerin hızlı S C elli üç benim adım Ece Vurgöte gece gece muah.
<laughs> Ece Lütçüm iştirak maaşı için çok şah kardeşim kesene bereket. Ece vur göte gece. <laughs> Güzel sıra beğendim. Yani seni arayıp sikecekleri yani keyifli sikebilir.
Üf ne kadar seksi bir erkek, ıslandım. Keşke bana da koysa.
Teşekkür ederim.
Ne demek esasım, koymak bizim işimiz. Bak şimdi sen botsun, tamam mı? Kapıyı açıp diyeceksin ki ben botum. Tamam mı? Ben botum dedikten sonra böyle böyle yürüyeceksin. Tamam, başlıyoruz. Aa ne güzel lootlar var. Vay.
Ben botum.
<laughs> Aa öldüm.
Aa, profesyonel oyuncu.
<laughs> Teşekkür ederim sana. Bak botlar bile programlanmış. Hey Russia, you vodka? Liquor liquor? Ha? Şşt. Hey kanks. You vodka? Liquor liquor? Beni siklemiyorlar. Niye amanım? Yanlış bir kelime kullanmıyorum ki. <clears throat> Okay okay, very nice liquor liquor.
No vodka, no vodka, vodka is haram.
No vodka, no balalaika.
Oh.
<laughs>
<laughs> Very nice man, nice to meet you. It's beautiful. What is not mean?
It's good, Mary Jane.
<laughs> Mary J, Mary J. Oh, Mary J. Mary J. J. Oğlum Mary J Türkçe değil mi? A akşamda tutsam mı gelecek? Sen benimsin bilecek. Mary J, Mary J, Mary J. Türkçe parketi mi? Ah, beautiful song yeah. Hiç Mary J, Mary J. Bize verecek. Anam o zaman ne verecek? Nasıl yani? Mericek şey uyuşturucu mu demek? Aa, İngilizce'de mericek oyun çıkıyor mu? Aa, mercimek zannettim ben amına koyayım. Mercimek, verecek. Verecek, verecek ama ne zaman verecek? Mercimek. Is I'm no mericek. Is I'm is the Suri is the Nargile. Is Turkish Nargish. Nargish. Nargile. Pokur pokur. Tu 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 tu. Nargish. Nargile. Turkish nargile. Bu yaptıkları hareket şey.
Reis ders çalışıyordum.
Aa,
Şimdi geldim yayına. Bu arada üstündeki C O O O yakışmış gule gule giy. Tam almışım ha ha ha.
bu bu bir Kore şeyinde bu saygı gösterisidir ama bizimkiler bayağı konuyu yanlış anlamış. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum oyuna şey P U B G Mobile Mahmut gibi bir şey getirmişler, tamam mı? Afrika yöresine bir Mahmut. Mahmut'un sonucu bu. Ha bu işte. Bu Mahmut herkes yanlış anlamış.
Bunun muhabbetlere bak.
Kanks T A M hesabımı vereyim, kasa açar mısın? beş yüz lira var.
Af eder günahı Allahu Allah.
O yüzden de P U B G oynama oynattırma gibi bir trend yolculuğuna başlamış bizim için. Allah akıl fikir versin hepsine. Yani bu kadar bir cahillik, bu kadar çok kötü bir cahillik. Şimdi bir şey diyeceğim. Bu, bu bak şimdi. Tamam eyvallah, ben de Müslümanım. Çok sağ ol. Bu oyundaki hareket onunla bir alakası yok. Bu Çin'de ya da Kore'de bu saygı gösterisi. Pıs. Ana pıs. Ya da yere yatarlar. Saygı gösterisi. Oğlum dalga geçmiyorlar ki. Adamdan yarısına çoğu otuz otuz beş yaşındaki adamdan yarısına çoğu şey yapmış. <laughs> P U B G oynamayacağız. P U B G'yi sileceğiz. P U B G'ye lanet olsun. P U B G fuck you. P U B G bu. İğrenç bu iş gibi şeyler yapmışlar. Hayır oğlum, oyundaki pıtla bizim Müslümanın geri secdeye yatmamızla ne alakası var? Tek mi biz secdeye yatıyoruz oğlum? Bizim yatışımızın adı secdedir. Onlarınki de bize benziyor olacak diye, o Müslümanlık olacak diye bir şey yok ki oğlum. Gidip de böyle bir şey etmezsin ya. Allah akıl fikir zeka versin, daha da bir şey demiyorum oğlum. Gidip de P U B G'mizi kötülüyor oğlum. Ekmek kazandığım yere taş attırmam, sikerim. Kamera ayarlayacağım dur. Oğlum ben o T S M'i alırdım ha. Vallahi T S M'i alırdım. Oğlum T S M'in burada ne işi var? Manyak oğlum, niye buradasın sen ya? Demek ki adam benim M M R'ım oyuncusu, anladın mı? Biz aynı odayız. Demek ki ben de bir T S M oyuncusu olabilirim. Kazandık mı? Ananı sikeyim, kazandık galiba. Ha, kazanmışız. Onu birinciyiz. Ha, çok kolaydı lan. Ha.
Abi benim keleşimle oynar mısın?
Üst kata gel abi.
Abi benim keleşimle oynar mısın? Abi keleşimle oynar mısın?
Başarabiliriz. Biz birer savaşçıyız amına koyayım.
Abi keleşimle oyna daha.
Oğlum sus lan, senin yayını sikim, siktir şu oyunu.
Abi bir dakika. Ben gaza getiriyorum sizi. Gaza geliyorsunuz.
Sana bana bir şarkı söylersen senin kanaşını giyeceğim.
Yemin et.
Tamam.
Vallahi yeminle, haydi başla.
Ne o şarkısı olsun?
Aa, seni sevdim bir kere.
Bir sus lan, bir sus.
Sevemem başka.
Türkü.
Yok abi şarkı.
Bu arada ağzındaki sakızı siker, götünü yapıştır, bir de sıçamazsın onu.
Hadi hadi evine. No, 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 no.
Ağır gerizekalı amına koyayım. Gerçekten bunun yardıma desteğe ihtiyacı var.
Ben de
Beni atacağınız her beş, beş liralık bağıştan bu kardeşimize destek olabilir. Bir bakalım, bir bak. Hastaneye bir bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Adamı gördüm yüz doksanda üç kişi.
Rammus abi bir şey söyleyeceğim. Rammus abi lütfen.
Sikeceğim, bir sus sana.
Şu an tamam.
Bir sus. Sus.
Sustum.
Rammus abi bir şey söyleyeceğim. Sadece bir defa. Sadece bir defa. Lütfen.
Tepeye çıkıyorlar abi.
Lütfen. Bir, bir defa. Lütfen. Allah rızası için lütfen. Hadi. Hadi. Bir defa. Hadi.
Durumun ne kadar kötü olduğunu anlıyor musunuz kardeşlerim? Atacağınız her bağış bu çocuğun akıl dengesine, beynine, her derdine deva olabilecek doktora parasını çıkartabiliriz. Evet kardeşlerim. Ya senin ben amını ızdırabını, bu ne ya? Ha bu ne ya? Bu böyle bir şey olabilir mi ya? Bu ne oğlum? Senin kafan anca bunlara çalışıyor, tamam mı? Sen bir A Q'susun. Senin okuduğun mektebin tamına koyayım. Bak bak. Bir kilo şunu bana aldım. Bir kilo, bir kilo şunu bana aldım. Ha buna kaç para vermiş olabilirim? Bak.
Okey, sen oda tutuyorum seni orada bir gereği.
Baksana, bir kilo jelibon aldım. Her şey var içinde. Bak bak bak. Bunu biri yemiş. Ananı sikeyim. Ben bunu yemem. Biri yemiş atmış amına koyayım. Artıını atmış buraya. Islaklık yok.
İslam abi bir cakte yükselim mi, bende flip knifeti gertot var, sendeki talon knifele yüksebiliriz.
Ben bunu yirmi liraya aldım. Ha bu paketi yirmi liraya aldım. Beni tanıdı. Ananı sikeyim, bu ne? Aaaa! <laughs> Ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Bunun lastiğin içinde ne var?
Abi Detroit gibi bir oyun bulman lazım, Detroit çok iyiydi.
<laughs> Oğlum ne? Oğlum garanti korona seziyorum ben burada. Garanti korona. Ana ben çay versene. Gücünü yani. Bana çay.
Ne zaman sevişeceksin benle?
Anam var. Bir gitsin senin ağzını gözünü bilmem neler yapacağım. Hani boşuna bir tek geçsene şuraya. Hani şuradan da bir çık ya. Hani pis pis konuşuyor. Bir çıkın şuradan. Gereken cevabı vermem lazım. Çık odadan çık. Hadi çık çık. Hadi hadi. Hiçbir sıkıntı yok. on numara yayın on numara. Git git. Git odaya terk et.
Ups ver jelibonu, ne zaman sevişeceğiz?
<laughs> Bak o jelibonu alır. Tamam mı? Yalarım. Dil darbesi atarım. Tamam mı? O ıslak olduğu zaman götüne böyle şa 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 şaplak atarım. Ama beni küfür ettirme rica ederim. Kana buraya çeksin.
Bu ben gözlüğü gene kaybettim. Ay amına koyayım. Bunu bir yere kaybediyorum ya. Ana! Ya sen olmazsan ben evde hiçbir şey bulamayacağım ya. Abi gözlüğümü ne yaptın gene ya? Bak koyuyorum bir lira bulamıyorum.
Sen ayrı sen ayrı eve çıkamaz mısın abi o, o zaman?
Ya kardeşim ayrı eve niye çıkarmıyor? Hazır yemek var, elektrik var, çamaşır makinesi var, deterjan var, şampuan var, evet duş odası var, jöleler var. Hiçbirine para vermem. Ayrı eve çıkarsam var biliyor musun? Bir sürü para, para, para,
Ne olur abi?
Abi bugün
Her şey para
para, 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 her şey para.
çok güzel niye laf atıyorlar Allah yaratmış iyi ki de yaratmış seni çok seviyorum abi meme.
Yani sen o ailenin bir üyesi falan değil misin abi? Nesin sen amına koyayım? O evdeki her şeye hiçbir şeye para vermiyor musun?
Oğlum bak eve, ben ne yapayım biliyor musun? Eve bırakıyorum bin lira. Odanın kirasını ödeyeyim bitiyor bu. Başka bir şey yok.
Elektrik su ne olacak abi? Amına koyayım. Senin yüzünden bin lira elektrik geliyordur.
Öyle. Şu an babam evin reisi.
NASA gibi amına koyayım.
Ha öyle değil. Babam şu an evin reisi. Babam evin reisi olduğu için reis her zaman elektrik faturasını ödemek zorunda.
Evet.
Eğer ki reis ben olursam bayrağı babam bana verirse o zaman ben ödeyeceğim. Anladın mı?
Anlamadım abi. Teşekkür ederim.
Mal sen çünkü küçüksün. Anlayacak zeka yok senin, anladın mı? O yüzden mal sağ o yüzden o yüzden ne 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 şey?
Ne alakası var abi şimdi bak. Ben sana tamam. Tamam. Tamam gene sen haklısın.
Şu an Hasan'ın kalbi kırıldı. Şu an Hasan'ın kalbi kırıldı.
Hasan'ın kalbi niye kırık biliyor musun? Bana yaptığı şeylerden ötürü şu an beni özür dilemesi lazım. Ve hiçbir zaman beni özür dilemedi. Karaktersiz.
Ben sana ben sana ne yaptım da özür dileyeyim? Özür dileyecek bir şey yapmadım ki.
Ulan oğlum! Beni iki defa oyundan attınız lan. İnsan acımaz mı oğlum kardeşi dedi abi dedi adam oyundan atar mı lan? Gol.
İslam abi şimdi sen bir iddia koyuyorsun ortaya. İddiayı kaybediyorsun sonra oyundan attık diye bize kızıyorsun. Böyle olmaz ki abi ama. İddia sonuçta. İddiayı kaybettiğin zaman e, katlanmak zorundasın sonuçlarına.
Lan seri oynayacağım oğlum, çok çakal var. Biri tuvaletin orada, daha çıkma dışarı çocuk. Biri solda tuvaletin orada. Smoke'yi aldım, onlar tamam. Biri tuvaletin orada, burada adam var. Ya burada ya da farklı bir yerde çocuk. Gördün mü? Ben böyle ses kasıyorum oğlum. Bana geleceğin şirotu diyorlar.
Abi annem seni izlememe izin vermiyor, annemi siker misin?
Kararsız kaldım. Siksem mi sikmesem mi? Bir izleyici rakamımı düşürmüş anası. Şu an çok sinirlendim. Şu an karı bildim benim ekmek tekleme taş koydu. Bir tane güzel izleyicimi nasıl sen alıkoyarsın sen kimsin? Şimdi yanlamasın onu yatırıp. <laughs> Bir güzel sıvazlayıp. <laughs> Ha yok yok. Gerizekalı gerizekalı bağış atma piç. Patlamaz bu saatten sonra patlamaz.
Bana da az para vermedin İslam Bey.
E, Laleciğim müşterek maaşı için çok sağ ol, seni tanımıyorum. Ve ben bunca zamanda hiçbir kızın elini tutmadım değil, tuttum ama sadece birlikteliğimi devam ettirebilecek kızların elini tuttum. Senin gibi kaşarların elini tutmadım. Bunu ben...
Askim sulanmış samima kocaman dimdir yarragini sokar mısın?
Kızlar bu ara fazla olmaya başlarız. Niye? Tamam yakışıklıyım anlıyorum, beni gördüğünüzde çıldırıyorsunuz ama o kadar da olmaz. Neden? Burası aile kanalı. Burada ablalarımız var, teyzelerimiz var, dayılar var, amcalar var, borcunu ödememiş geri zekalı, dayımlar da var.
Kimse yok abi. İslam abi.
Şşş. Efendim, yanıma gel.
Kimse yok, gel gel.
Yanıma gel.
Sesime gel abi. Neredesin göremiyor.
Neredesin?
Üst kattayım. Karı var yanımda bir tane.
Söyle.
Oh. Gel gel abi. Şşş, ses çıkarmak değil, sessizce gel.
Salak salak hareketler yapma oğlum.
Ama abi niye vuruyorsun ama ya? <laughs>
<laughs> Lan siktir git ya. Salak salak hareketler yapma amınım. Çocuk musun sen? Az olgunlaş oğlum ya. Beni siksen çocuğun olur amınım. Hareketlere bak. Az olgunlaş rica ediyorum.